Daha hayatım başlamadı bile benim. Ya da başladı bir yerlerde. Yani ben kaçırıyorum. Allah'ım bir şey olsun artık hayatımda. Bir mucize olsun. Ay çok yakışıklı değil mi? Fena değil. Mira ben. Sen adını söylemedin.
Ömer İplikçi.
Bizim biricik, sihirli ve imkansız hikayemiz işte böyle başladı.
Sevgilim oldu zamanla. Aşık olduk birbirimize. Çok güzelsin bugün.
Teşekkür ederim.
Sen el kadar bir kadınsındır. Sabahlara kadar beyaz ve kirpikli. Bazı ağaçları kapı komşu, bazı çiçeklerin andırdığı.
Bir rüzgar esti, hayatımı altın tozu serpti. Benim öfkem kalbimde bir oyuk oldu. Zamanla derinleşecek. En sevdiklerimiz bizim uçurumumuz olacak. Biz bir kavşakta durduk. Artık yollarımız apayrı. Lütfen beni arama. Beni daha çok üzme. Sen de kabullen. Yolunu çiz. Ben çizdim. Hoşça kal.